Neden bu eleştiriyi yaptım sence diyorum şimdi. Yani dedim ki mühendis olmanız 3 kelimeyle ya da 5 kelimeyle konuşmanızı gerektirmiyor dedim. Bugün düşündüğünde Türkiye'nin en önemli yazarlardan bir tanesi Oğuz Atay mühendistir mesela. Tutunamayanların yazarı. Yani sizin mühendis olmanız, sayısalcı olmanız, lanet olası bu terk edilmesi gereken aptal sınav sistemine göre, anlatabiliyor muyum? Ya da eşit ağırlıkçı ya da sözelci olmanız, ben nasıl sizin gözünüzde eşit ağırlıkçı ya da sözelci olarak düşündüm, liseden matematik çıkışlı olduğu için logaritma türev biliyorsam, integral biliyorsam, tamam mı? Siz de pekala bir güzelce ya da atalet momenti ya da eğik atış formülünü biliyorsam, h eşittir 1 bölü 2 gt kareyi hala ezberimde tutabiliyorsam, tamam mı? Siz de daha fazla kitap okuyup biraz daha video izlemek yerine biraz daha kültürlenip daha fazla kelime dağarcığıyla konuşabilirsiniz yani. Introduction'da düşündüğünde sana verilen bir dakikalık sürenin 15 saniyesini kullanırsan, atlanabilir YouTube videosu şeklinde konuşursan, adım Hasan, adım Osman, soyadım yok, geldim buraya pilot olacağım, şu bölümden de mezun oldum şeklinde konuşursan, o zaman seni daha girişte düşündüğünde ne eksikliği yüzünden elerler? Etkili iletişim eksikliği üzerinden elerler mesela yani. Hı? Etkili iletişim, etkisiz iletişim. O adam daha kendini anlatamıyor bana der yani. Sen aynı şekilde, aynı konuşma tarzıyla grup içinde diğer arkadaşlarınla da iletişime girersen, biz şimdi onu yapacağız da ne bileyim de kelime dağarcığını da dibe çekersen, anlatabiliyor muyum? Kendini net, anlaşılır, güzel bir Türkçeyle ifade etmezsen, karşı tarafın da gözünün içine baka baka konuşmazsan, ondan sonra elendiğinde beni niye CRM'den elediler? Ben CRM videolarını izlemiştim benden önce giren adayların. Onlar çok güzel anlattılar. Onlara baktığımda aslında geçmem lazımdı. Tam bu adamların acelesi ne düşündüğünde bir yandan da. Diyalara geçer geçmez pilot psikolojisine giriyorlar, kompleksine. CRM'i geçtiğinde düşündüğünde seçilmiş insan psikolojisine giriyorlar. Aman kurulu geçtiğinde zaten bu adamlar pilot oluyorlar, uçuyorlar. Ben size sıcak hava balonu yapayım. Göreme Ürgüp'te sabahın köründe uçun abi. Gazsız uçun hem de yani. Bu şekilde pilot olmazsınız. Balon olursunuz. Ondan sonra çok üstümüze geliyorlar. Instructor'lar canımızı okuyor. Yok dönüyorlar bilmem ne diyorlar. Yok ağır konuşuyorlar. Yok uçuşlarda canımızı okuyorlar. Yok bilmem ne. İnsan dediğin kendini bilecek. Pilot olmayı bırak pilot olmayı. Eline, diline, beline sahip olacak güzel kardeşim.
Tamam mı? Orası burası oynayan masaların altına kağıt sıkıştırıyoruz oynamasın diye ama maalesef bazı insanlara kağıt sıkıştırarak sanmıyorum dengelerini bulabileceklerini yani. Dünyanın en kurumsal firmalarından birinin mülakatına girip atlanabilir YouTube videosu şeklinde konuşup iletişim düzeyinizi düşündüğünde YouTuber kıvamında olursa o zaman sizden zaten sadece YouTuber olur yani. O zaman pilot falan olmaya kalkışmayın zaten. Hele diyorsun ki tafada mafada ellerinde kamera sürekli olarak kendini çekiyorlarmış, sürekli olarak şey yapıyorlarmış, kanal açmışlar, hayranlar oluşturmuşlar. Hayırlı yolculuk kendilerine. Herhangi birilerinin herhangi bir şekilde özellikle kurumun bundan rahatsız olması ya da bunların aşırıya kaçması ya da bir ihlal durumu söz konusu olduğunda sepeti koluna herkes yoluna olurlar yani. O zaman da ağlamasınlar. Vay ben diyaları geçtim, CRM geçtim, kurulu geçtim ama elimden kamera düşmediği için okuldan atıldım demesinler yani. Kimsenin egosu için arkadaş sizi almıyorlar. Size binlerce Europa'ya yatırım yapıyorlar orada. Ben bunu sonradan ödeyeceğim. Sen sonradan onu ödeyene kadar düşündüğünde, sen maaşından bütün bunlar kesilip de bunlar ödeyene kadar, tamam mı? O devletin kasasından çıkacak senin için. Adam sana yatırım yapıyor. Lafa gelince vatansever, lafa gelince milliyetçi, lafa gelince namuslu, lafa gelince şerefli. Pratiğe gelince bunların hiçbiri yok. Nasıl olacak? Bu adaylık değil, tamam mı? Bu yaklaşım değil. Bu işe vuruk ya da operasyonel değil. Olmam gereken şey, eğer bu mesleği sonuçta sahiplenmekse sahiplenip sadece işine bakacaksın yani. İşin şovunda, işin show business'ında, işin şeyinde olmayacaksın. Ne işi var bir kere zaten pilotaj öğrencisinin YouTuber'lıkla bilmem neyle şununla bununla yani. Bu neyin hırsıdır yani? Ne yetmiyor size yani? Ne olmak istiyorsunuz daha? Bu ne tür bir hastalıktır yani? Ben düşündüğümde TK'nın yerinde olsam, anlatabiliyor muyum? Ya da diğer şirketlerin yerinde olsam direkt bu öğrencilere ya da bu mülakatlara girenlere yayın yasağı getiririm arkadaş. Belki de işte imzaladığınız sözleşmede bu yasak vardır da haberiniz de olmayabilir yani. Değil mi? Maddeleri çok iyi okumak lazım.
Azınlık mazınlık yok abi. Düşündüğünde öyle ya da böyle orada bir iş var. İş için sizi alıyorlar. Tamam mı? Ondan sonra instructor bana fırça attı. Ondan sonra hoca bana fırçaladı. Bana ağır konuştu. Onu yaptı, bunu yaptı. Beni eleştirdi. Bizim üstümüze çok geliyorlar şeklinde ağlaşanlar da yine YouTuber tiplemeleri.